Sivas'ta bulunan 749 yıllık Selçuklu eseri Gök Medrese, 26 yıl süren restorasyonunun ardından ihtişamıyla büyülüyor. Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali'nin 1271 yılında Mimar Konyalı Kaluyan'a yaptırdığı Selçuklu mimarisinin en seçkin eserleri arasında yer alan Gök Medrese'nin 26 yıl süren restorasyon çalışmaları tamamlandı. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce restorasyonu tamamlanan Gök Medrese, müze konseptiyle açılışa hazır hale getirildi. Tarihi Gök Medrese, müze konseptiyle ziyaretçilerine vakıflara ait eserleri de sunacak. Sivas Valisi Salih Ayhan, Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin ve beraberindekiler, Vakıf Müzesi konseptinde hizmet verecek olan Gök Medrese'de tarihe ışık tutacak şekilde fonksiyon verilen odaları gezerek Vakıflar Bölge Müdürü Cemal Karaca'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Sizlerin gelmesinin sebebi zannediyorum İstanbul'daki ve burayı buna şey yaptı.